Yılmaz Özdil 16 Temmuz 2025 yazısı. Türk bölücü terör örgütü pozitif entegrasyon talabıyla anayasadaki vatandaşlık tanımını değiştirmek istiyor. Sayın Sarayımızın İletişim Başkanlığı 15 Temmuz vesilesiyle caddelere afişler astı. Türk diyememişler, milletin adı Türkiye demişler. Eşzamanlı olarak, ABD'nin Ankara Büyükelçisi akıl verdi. Osmanlı'nın millet sistemi çok iyiydi dedi. Türk alerjisi var. İngiliz diyebilirsin, Alman diyebilirsin, Fransız diyebilirsin, Rus, Japon, İtalyan, Yunan, Arap diyebilirsin. Türk dersen, olmuyor. Fıkraları revize etmek gerekiyor. Bir Alman, bir İngiliz, bir Fransız, bir Türk, ıssız bir adaya düşmüşler. Türk olanı demiş ki, arkadaşlar, lütfen bundan böyle fıkralarınızda bana Türk demeyin, Türkiyeli deyin. Alman malı diyor, Fransız öpücüğü diyor, İtalyan makarnası diyor, Yunan adası diyor, Rum kesimi diyor, Rus salatası diyor, Arnavut ciğeri diyor, Macar salamı diyor, Bulgar kaşarı diyor, Gürcü şarabı diyor, Japon balığı diyor, Arap atı diyor, İngiliz futbolu diyor, Sırp basketbolcu diyor, Türk demeye dili varmıyor. Bu zihniyete göre mesela, Türk bayrağı dersen, ırkçısın, Türkiyeli bayrağı dersen, demokratsın. Türkiyeli milli takımı, Türkiyeli silahlı kuvvetleri, Türkiyeli hava yolları, Türkiyeliçe, Türkiyeli lirası, Türkiyeli standartları enstitüsü, Türkiyeli tiyatrosu, Türkiyeli kahvesi, Türkiyeli lokumu, Türkiyeli hamamı diyeceksin mesela. Türk hamamı dersen, faşistsin. Fıkraları revize ettiğimiz gibi, tarihi de komple baştan yazmamız gerekiyor. Jön Türkiyeliler mesela, Divanı Lügati Türkiyeli, Kuzey Kıbrıs Türkiyeli Cumhuriyeti ve elbette Türkiyeli Cumhuriyeti. Altını çizerek okuyun lütfen. 1935 yılıydı. Atatürk'ün manevi kızı Afet İnan, Cenevre Üniversitesi NDE okuyordu. Üniversitenin Etnografya Müzesi'ni kuran ve o dönem Avrupa'nın en önemli antropoloğu olan Profesör Eugene Pittard'ın öğrencisiydi. Türk milletinin özellikleri hakkında tez hazırlıyordu. Atatürk'ten yardım istedi. Türk milletinin özelliklerini yazmasını rica etti. Atatürk de çalışma masasına oturdu. Kendi el yazısıyla, kurşun kalemle, iki küçük not kağıdına Türk tanımını yazdı. Bu memleket diye başladı. Bu memleket, dünyanın beklemediği, asla ümit etmediği bir müstesna mevcudiyetin yüksek tecellisine sahne oldu. Bu sahne, 7000 senelik Türk beşiğidir. Bu beşik, tabiatın rüzgarlarıyla sallandı. Beşiğin içindeki çocuk, tabiatın yağmurlarıyla yıkandı. O çocuk, tabiatın şimşeklerinden, yıldırımlarından, kasırgalarından evvela korkar gibi oldu. Sonra onlara alıştı. Onları tabiatın babası olarak tanıdı, onların oğlu oldu. Bir gün, o tabiat çocuğu, tabiatın kendisi oldu, şimşek oldu, yıldırım oldu, güneş oldu, Türk oldu, Türk budur dedi. Bizzat Atatürk tarif etti, tabiatın kendisidir, yıldırımdır, kasırgadır, güneştir, tüm etnik kökenleri bünyesinde barındıran ne mutlu Türk'üm diyene kavramının ruhu, işte budur. Türklük, kan tahlili değildir, bu şuurdur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, 7000 senelik Türk beşiğidir. Tarikat, cemaat, zırcahil atmosferi ve kendini entelektüel zanneden ikinci cumhuriyetçi çakma aydınlar, Türk kavramının cumhuriyetle beraber icat edildiğini sanıyor. Halbuki, 1909'da mesela, yani Cumhuriyeti boş ver, Kurtuluş Savaşı'ndan bile 10 yıl önce Türk Derneği kuruldu bu topraklarda, 1911'de Türk Yurdu Cemiyeti kuruldu. Cumhuriyet'in C'sinden bile kimsenin haberi yokken, 1912'de Türk Ocakları kuruldu. Mustafa Kemal Atatürk izah ediyor, arkadaşlar diyor, gidip Toros Dağları'na bakınız, eğer orada bir tek yörük çadırı görürseniz ve o çadırda bir duman tütüyorsa, şunu çok iyi biliniz ki, bu dünyada hiçbir güç ve kuvvet asla beni yenemez diyor. Türk budur. Herkes ayağını denk almalıdır. Türk milleti bu vatanı gazeteden biriktirdiği kuponla almadı. Türk demeyelim Türkiye'li diyelim demek, sadece eşyanın tabiatına aykırı olmakla kalmaz, bizatihi tabiata aykırıdır, hayatın olağan akışına aykırıdır. ABD Büyükelçisi'nin tavsiye ettiği Osmanlı millet sistemi meselesine gelirsek, 1923 yılında Cumhuriyet ilan edilir edilmez, Bismillah ilk iş olarak çıkarılan kanunlardan biri hangisiydi biliyor musunuz? Türk vatandaşlarına tahsis edilen meslekler kanunuydu. Çünkü Osmanlı'da, yani Cumhuriyet'ten önce bu topraklarda ticaret ve üretim tamamen yabancıların elindeydi, ekonomi tamamen yabancıların kontrolündeydi. Elbette biz Türklerin kafası da ticarete çalışıyordu ama Türkler ticaretten özellikle dışlanmıştı, oyunun dışına atılmıştı. Maalesef günümüzde bu gerçek hala inkar ediliyor ama Cumhuriyet'ten önce bu topraklarda her milletle ticaret yapılıyor, kendi vatanında Türklerle ticaret yapılmıyordu. Kelimenin tam manasıyla ırkçı bir engeldi. Yabancı tüccarlar egemen oldukları mesleklere ve saraydan imtiyazını kaptıkları işlere Türkleri asla sokmuyorlardı. Türkler herhangi bir meslek kolunda çırak bile yapılmıyordu, kalfa olamıyorlardı, dolayısıyla herhangi bir meslekte ustalaşamıyorlardı. Hani bugün hiç utanmadan Türk demek ırkçılık filan deniyor ya, asıl ırkçılık işte buydu, eğer Türksen, herhangi bir meslekte çırak bile yapılmıyordu. Böyle olunca ne oluyordu? Zaten yoksul olan Türkler, kendi topraklarında iyiden iyiye yoksullaşıyordu. Zaten zengin olan yabancılar ise, bizim topraklarımızda iyice zenginleşiyordu. Bakın dikkat buyurunuz lütfen, 400 yıldır bu topraklarda yaşadıkları halde, 400 yıldır bu topraklarda doğup büyüdükleri halde, 400 yıldır bu topraklarda ticaret yaptıkları halde, hala Türkçe bilmeyen yabancılar vardı. Osmanlı döneminde ticaret odalarında tamamen yabancılar hakimdi, borsalarda tamamen yabancılar hakimdi.
İthalat ihracatta Türklerin payı %2 bile değildi. Bankacılık sektörü komple yabancılarındı. Hatta bankacılık işlemleri Fransızca yapılıyordu. Faturalar, makbuzlar bile Fransızcaydı. Devletten imtiyaz kopararak elektrik, telefon, tren, tramvay, tütün, liman işletmelerini kapanların tamamı yabancılardı. Türkler kendi vatanlarında, aslında kendilerine ait olan bu işletmelerde anca bekçi oluyordu, anca hamal oluyordu, çöpçü oluyordu. Türk topraklarında Türksüz sistem kurmuşlardı, Türk içeri giremiyordu. İşte bu anormal duruma son vermek için, Cumhuriyet ilan edilir edilmez, Türk vatandaşlarına tahsis edilen meslekler kanunu çıkarıldı. Hangileriydi bu meslekler biliyor musunuz? Tek tek sayalım: fotoğrafçılık, berberlik, mürettiplik, terzilik, kunduracılık, mübayacılık, tercümanlık, rehberlik, inşaat işçiliği, sanayi işçiliği, ahşap işçiliği, şoförlük, garsonluk, seyyar satıcılık, simsarlık, baytarlık, kimyagerlik, pilotluk, çalgıcılık, şarkıcılık. Bu kanundan itibaren bu meslekleri sadece Türk vatandaşları yapacaktı. Peki bu meslekleri yapan yabancılar ne olacaktı? Cumhuriyet hukuk cumhuriyetiydi, eşit yurttaşlık ilkesine sahip bir cumhuriyetti. Bu meslekleri yapan yabancılar ya 2 yıl içinde mesleklerini bırakacaklar ya da Türk vatandaşı olacaklardı. Yani aslında hiç kimseye sen bu mesleği yapamazsın danılmadı. Aksine, bu ülkede çalışıyorsan, bu ülkeden para kazanıyorsan, bu ülkenin vatandaşı olacaksın, sonra istediğin gibi çalış danıldı. Etnik kökenli bir yaklaşım değildi, anayasal bir yaklaşımdı. Bu kanun çıkınca ne oldu biliyor musunuz? Sıkı durun lütfen. Yüzyıllar boyunca kendi vatanında Türkleri dışlayan yabancı sermaye, koştura koştura gitti. Türkiye Cumhuriyeti'ne, Milletler Cemiyeti'ne şikayet etti. Evet, Türkiye Cumhuriyeti'ni şikayet ettiler. Bu kanunun derhal iptal edilmesini istediler. Yani, Osmanlı'da alışmışlardı, Türklere kendi topraklarında her türlü yasak getirilebilirdi ama yabancılara Türkiye'de yasak getirilmesi suçtu. Milletler Cemiyeti bu başvuruyu enine boyuna tartıştı. Neticede, genç Türkiye Cumhuriyeti'ne müdahale etmeyi göze alamadılar, Türkiye'nin iç işlerine karışamayız filan dediler, yetkisizlik kararı verdiler. Türkiye'de Türksüz sisteme son veren bu kanun, 71 yıl boyunca yürürlükte kaldı. Sonra ne mi oldu? AKP iktidara geldi, şırrak, 2003 yılında bu kanun yürürlükten kaldırıldı. Hiç kimse merak etmedi, kendisine yerli ve milli diyen sayın hükümetimiz, Bismillah ilk iş niye bu kanunu iptal etti? ABD Büyükelçisi'nin tavsiye ettiği Osmanlı millet sistemi, Türksüz sistemdir. Türk yerine Türkiye'li demek, Türksüz sistemin sloganıdır. Takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı sakın ihmal etmeyelim lütfen.